Bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bu bir 4 kişilik oyun.
Macera.
Maceraya gireceğiz. 3 kişiyiz. Ve hadi hepimiz başlayalım.
Macera var. Bir kişi düşman.
Şimdi arkadaşlar ben kırmızıyım. Abam sarı, Araz da mavi.
Evet.
Buradan devam ediyoruz.
Arkadaşlar.
Annesi ya, bunu nasıl sileceğiz?
Evet arkadaşlar. Ben şuydum. Araz o.
Turuncu benim.
Yeşilim ben de. Evet.
Abam yeşil, Araz turuncu, Enes mavi. Düşman da
Yer değiştir kullanacağım.
Mavi.
düşmanla mı kullansam?
Ama sen çok önde gibisin bence. Doğru değil mi?
Ben mi?
Ama şunu kullanabilirsin. Önünde o var. Aa, ya da onu kullanma. Şunu kullan. Aşağıdaki daha önde.
Ama o benim.
Yani
Ama bu daha önde.
Yapma. Bak nasıl kandırmış.
Yok, anlamadım ki. Ben nereden bileyim o kadar önde olduğumu?
Gül Enes'i öldürmemiz gerek. O çok önde.
Aynen.
Öyle. Siz beni öldüremezsiniz. Hem Araz biz hani birbirimizle düşman değildik.
Ha doğru. Gerçi öldürmeyeceğim.
Ama sen onunla benimkinle yer değiştirmiştin.
Ama önde biziz, arkada kaldın yine.
Ben bu arabayı hiç sevmiyorum.
Baştan başlayalım mı Araz? Çünkü çok arkada kaldık senle ben. Baştan başla çabuk.
Hayır.
Araz baştan başlat. Bir oldu. Biz daha yarıma gelmedik. Aras bundan sonra öne geçmenin vakti geldi. Aras şunu.
Çekilin.
Evet hayır. Yeşil önde.
Benim o.
Ama seni alırım. Karpuz yaparım.
Ya ne olacak, ne olacak? Allah Allah.
Yerim. Dışında geçiye veririm.
Enes en arkada ben kaldım.
Olsun.
Olsun ablam.
Sağlık olsun.
Olsun diyorum. Sen kendin olsun demedin.
Ama sağlık olsun, sağlık.
Kaza yapma, tamam mı? Dikkat et yani. Bak ben de onlardan bir gerideyim.
Hadi Aras, hadi Aras.
Gül kendini feda et.
Ya. Tamam hadi bekliyorum. Bekliyorum, hadi gel şuradan.
Evet.
Avaz kazandı.
Yani o şahıs mavili. Arkadaşlar bu arada Aras yazıyor diye şey yapmayın. Hepsini bunlar yaptı bir güzel düzene. Şey gibi oldu.
Benimki daha güzel ya. Beni öldürmek isteyen var mı şimdi aramızda?
Yok.
Yok.
Yok. Benim çok güçlü silahlarım var.
Düşmanımı öldürebilirim.
Ben miyim senin düşman?
Hayır. Avaz.
<laughs>
Kazandı.
Bebeğim.
<laughs> Arkadaşlar bu ne yapıyor? Manyak. Arkadaşlar ben de deniz altında çek. Uzaylı.
3B.
3B.
Evet. Okey ya.
Özel güç yeri. Ve tamam.
Ama o benim.
Ben öyle ben yaptım.
Bana ne? Kırmızı bendim. Almasaydım.
<laughs> Bir numara.
Ben o hakkımı aldım.
Bana ne?
Enes niye hep benim hakkımı alıp duruyorsunuz siz? Yeter ama. Bağırtırma beni hep ben.
Sıra bende. Avaz bir numara.
Hiçbir şey yok.
1, 2,
Tuzak kurdum.
Tuzak kurdum.
1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
4 ve 3 dedim. Aa, yanıma geliyor.
Neden öyle dedi?
Sen bana vurar mısın?
<laughs> Kappa. Kappacık.
Öldüreceğim seni lan.
Kappacık. Kappacık.
Kim vurdu bana? Bana kim vurdu?
Kim?
Mavi.
Evet.
Araz'ın edeceğim ağzına.
Yani öbür babası. Değil mi? Gül öyle tıklamayacaksın. Gez, o kendi atıyor.
Kendi renginizi vuracaksınız.
Hayır.
Yo ne ara.
Evet, kendi yoksa eksi geliyor.
Sen yine beni kandırmaya çalışacaksın değil mi? Yok artık.
Baba.
Kendi rengini öldürdün mü eksi oluyorsun.
Kendi rengini öldürdüğünde olmuyor. Bak ben öldürüyorum, eksi mi? Hayır.
Ben de rastgele öldürüyorum.
Bak ben rastgele öldürüyorum. 42 oldum.
Kaç oldun?
42, 47, 47.
Kaç? Aban kaç?
74.
En sonuncu benim.
İkinci benim.
Ha, üçüncü benim.
74 bak gördüm.
Ha mavi 4 yapmış. <laughs> Mavi 4. Mavi dördüncü. Ha zaten ikiye güzel bir şey geliyordu.
Ama abama da gelmiş. Abam onu geçti.
İkimize de güzel gelmiş.
Aa, ben yolu açmadım ama bana vuracağım. Bana vurarsan kötü olur.
Bilmiyorum artık. Dikkat etmeye çalışıyorum bak. Ben vurmadım.
Etti. Maviyi vurdu değil mi?
Aynen. Şimdi böyle bir daha. 9.
Şeyi ama atlattım.
9.
Geri gelmeyi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hadi sen.
7, 8, 9.
Bak bakayım zandığına.
Tamam.
Aa bak o uçak var. O maviyi öldürebiliriz.
En öndekine vur. En öndekine.
Hayır.
Aa, ben varım.
Hayır.
Ben gidiyorum o zaman. Hayır. Sakın, o zaman ben giderim.
Hayır o zaman ben giderim. Aras.
Aras ben de gidiyorum o zaman.
O zaman kime vuracağım?
Şöyle yarı yap bakayım bir.
Hayır. O zaman ben de gidiyorum. Yarım gidiyor. Kafama aldın.
Senin kafana değil mavi.
Görelim. Al.
Ama ne yapayım, uçak buradan geldi. Buradan gelse.
Ya bana ne Aras ya? İlla vurman mı lazımdı?
Tamam senin belki şeyin vardır.
Bana ne ya? Sus.
Ay gelmedi sana. Ah. Bak bakayım bir.
Enes bak bana vurma.
Bak iyileşti işte canım, bitti.
Sus. Aras neden babama vurdun? Orada neden beni vurmayı tercih ettin?
Ya bak işte iyileştin, daha ne istiyorsun?
Allah Allah, sen de iyileşebilirdin.
Bak kavga etmeyelim Aras. Enes videodayız.
Kapa çeneni be.
Enes benimle kavga etme. Güllet.
Ama Aras ortayı kızıştıran sensin.
O değil.
Sensin o zaman. Hadi.
Evet gül. Evet gül.
Al. Tamam abam. Benim mezardaki dedem bile daha iyi oynuyor bunu. En arkada kim var?
Turuncu.
Yani benim.
Olsun.
Ama beni beklemediğiniz sürece ben iyice kızgınlaştım. İkinizi de öldüreceğim.
Aa, öyle mi?
Hatta maviyi de. Ama Enes hariç.
Ha. Ne? Bizde.
Ama Enes hariç.
Bizde.
Bir dakika, niye beni öldürmeye çalışıyorsun sen? Enes en önde.
Ama Aras ilk beni öldürdü.
Ama iyileştin sen.
Ödeşeceğiz. Ne?
İyileştin yani.
Yok. Yok.
Ama iyileştin. Bunu göz önüne al bir.
Evet, şu anda önde kim varsa onu.
Ben varım.
Tamam.
Evet biz takım olacağız bu arada, biliyorsun değil mi?
Öğren bakalım bir.
Öyle miymiş?
Evet.
Ne?
Hatta ne zaman gelecekti sorun diyeyim ya. Ya bu telefonları getirdiniz de bir şarja sokun Allah aşkına çocuklarım be.
6.
Küçük. 20 var ya.
Ama o hemen bitiyor. Onu taksana.
Taktım da hadi ben dayıngil soralım bakalım bir.
Tamam.
Bekleyeceksiniz siz dayıngili yiyeceksiniz mi?
Bekleyeceğiz.
He?
Yiyelim mi bekleyelim mi çocuklar?
Yiyelim.
Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim.
Yiyelim.
Yiyeceğiz. Tamam hazırlarım.
Turunculu.
Hadi Gül, taş kağıt makas yapalım. Yiyelim mi yemiyoruz biliyorsun.
Taş, kağıt, makas yiyelim.
Hayır, ikimize de sayı çıktı.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Ben seçiyorum.
Ya sen...
Yiyelim.
Hayır!
O zaman sen yeme Aras. Ben çok karnım çok acıktı.
Ispanak yoğurtlu mu yersiniz?
Evet, sarımsaklı.
Ya anne.
Ne? Ne?
Beklemedim.
He?
Beklettirmedim. Bir dahakinde seni öldüreceğim.
Benim adı.
Ben amca gibi bekleyeceğim.
Tamam sen yeme bekle ben de. Abinle bana acıkmış bebeğim.
O zaman
Ya ama çekil!
Bunlar acıkmış.
Ya o zaman şöyle yap.
Çek dedim.
Şöyle.
Soralım ne zaman gelecekler o zaman.
Ters olur.
Bir sorun bir hadi.
Ha, en baştan bir daha.
Ya öf!
Hadi bir sorun bir.
Annene şu anda videoda olduğumuz için öyle.
Kız 24 saat telefon bilgisayar, telefon bilgisayar.
Aras kazandı.
Ay ne yapalım, bilgisayarımız daha dün geldi.
E tamam bir sorun bir ne zaman gelecekler.
Yani ben. <laughs>
Sorun bir.
Dandılık. O zaman videoyu kapatalım.
Ben soruyorum.
Kapat videoyu.
Kapan video!